Edelim. Beşinci maddemize geldik arkadaşlar. İrşadatun li tatviri zakireti indel atfali. Çocuklarda e, hafızanın geliştirilmesi için öğütler, rehberlik faaliyetleri diyebiliriz arkadaşlar. Hunake arkadaşlar artık öğrendiniz. Hunake vardır demek. İddetu turukin, pek çok yöntem vardır. Tüsaidu at-tifle, çocuğa destek veren, saade ala arkadaşlar. Hemen yazalım. Saade ala. Tüsaidu tifle. Niye tifle okuduk arkadaşlar? Çünkü tüsaidunun faili turuka gider arkadaşlar. İddet kelimesi yani turuk. Tüsaidu tifle çocuğa destek verir. Hangi hususta? Alestirca'il ma'lumati, bilgilerin geri getirilmesi. Elleti ihtafaza biha, ezberlediği, musbikan önceden ezberlediği, musbikan musbakan arkadaşlar fark etmez. İki şekliyle de ola, olabilir. Çocuğun önceden ezberlediği bilgileri getirme hususunda çocuğa destek veren pek çok yöntem vardır. Ala istirca tüsaidu ala, bir de ve ala arkadaşlar. Ala tatviri zakiretihi. Hafızasını, belleğini geliştiren değil mi? Pek çok yöntemler vardır. Minha, o yöntemleri şimdi söyleyecek. Bir, en tekûnel ma'lumatu, bilgilerin olması, elleti yutlabu minet-tifli, çocuktan istenen, elleti yutlabu istenen, talep edilen, minet-tifli ne isteniyor? Taallumuha, çocuktan öğrenilmesi, yani çocuğun öğrenmesi istenilen, çocuğun öğrenmesi istenilen bilgilerin ne olması lazım? Tekunenin haberi sehleten, kolay olması ve me'lufeten, olağan, yani alışılmış şeyler olması ve zâten ma'nen lehu, bir anlam, bir ilişki kurabileceği bir şey olması lazım. Yani çocukla ilgili olması lazım. Ve zâte ma'nen lehu, ona bir anlam ifade etmesi lazım. Çocuk için bir anlam ifade etmesi lazım. Çocuğun yaş gruplarına göre arkadaşlar bilgiler verilmelidir. Hani diyelim mesela işte e, bazı çok zor bilgiler vardır. Küçük yaşlarda o bilgiler verilmemeye çalışır. Çünkü çocuğun algısı ona müsait değildir diyoruz.
Ve en yetimme rabtuha, en yetimme bak yine temme geldi. Yani ve rubita ve en yurbata e, manasında ve en yetimme rabtuha ilgi, bağ kurulabilecek bil vaki'i realiteyle kadrel imkani mümkün mertebe realite yani gerçek ile bağ kurabilecek bir bilgi olması lazım. Çocuğun öğrenmesi istenilen bilgilerin kolay, olağan, e, zaten ma'nen lehu dediğimiz çocukla ilgili, tamam mı? Çocuk için bir anlam ifade eden, bir de mümkün olduğunca re- realiteyle uygun olan, realiteye yani gerçeğe, gerçek ile bir bağ olan, bir bağ kurulabilen bilgiler olması lazım. Bu bir. İkincisi en yetimme şerhu littifli, yani en yüşraha manasında. En yüşraha littifli, çocuk için açıklanacak. Şerh amma huvel mutevakka'u minhu en yetezekkerahu. Amma huvel mutevakka'u minhu, beklenilen, en yetezekkerahu, hatırlanması beklenilen bilgiler çocuğa ne yapılacak arkadaşlar? Açıklanacak. Ve en yuhaffezel ehlu, ve aile ne yapacak? Ve en yuhaffize, pardon arkadaşlar. Ve en yuhaffizel ehlu, aile ne yapacak? Motive edecek, destekleyecek. Evil muallimune veyahut da öğretmenler, aile veya öğretmenler motive edecek, destekleyecek. Et-tifle, çocuğu destekleyecek. Yani çocuğu hatırlanması beklenen hangi bilgileri hatırlanması isteniyor? Hatırlanması beklenen e, bilgiler çocuğa açıklanacak. Aile ve veya öğretmenler çocuğu ne yapacak arkadaşlar? Motive edecek ki liyekûne ledeyhi liyekûne ledet tifli, çocukta olsun dafi'un, bir güdü, bir sebep, bir saik olsun. Litta'allumi, öğrenmenin, evil hifzi, e, ezberlemenin, ve bittali, ve daha sonra et-tezekkuri, burada daha sonra hatırlamanın, yani öğrenmenin, ezberlemenin ve daha sonra hatırlamanın bir saiki olması için, bir sebebi olabilmesi için aile veya öğretmenlerin çocuğu ne yapması lazım? Motive etmesi lazım.
Tamam mı? Motive etmesi lazım. Yani hem bilgiler açıklanacak, hatırlanması beklenen bilgiler, hem de aile ve öğretmenler de çocuğu ne yapacak? Çocuğun öğrenmesi, ezberlemesi ve daha sonra bunları hatırlayabilmesi için bir saik olması lazım, bir e, güdü, bir motive, motivasyon sağlamaları lazım diyoruz. Bir bilgi daha arkadaşlar, yani bu şeylerle alakalı bize bilgi verecekti. E, hafızanın e, bilgileri tekrar hatırlaması, geçmiş bilgileri hatırlaması ve hafızanın güçlendirilmesiyle alakalı. Tanzimul ma'lumat, bilgilerin tertiple düzenlenmesi, bir ravabita, bir takım bağlarla, ev rumuzin veyahut da sembollerle bir bağ kurabilecek e, bağ olması lazım. Yani bilgi ile e, çocuğun bilgi ile kendi arasında bağ kurabileceği bir bağlantı olması lazım. Bir sembol, simge olması lazım ki yüsehhilu ala tifli, çocuğa kolaylaştırsın tezekkuraha. Bilginin hatırlanmasını kolaylaştıracak sembol ve simgelerin olması, bir bağın olması e, şeklinde bilgiler ne olacak? Tertipli olacak. Söylüyor, mislu tanzimil ma'lumati. Bilgilerin diyelim mesela düzenlenmesi, hangi bilgiler? Elleti teteşâraku bi ravabita beyneha ma'an. Elleti teteşâraku bi ravabita. Bağlar ile bağlanan, beyneha ma'an. Bu bağlarla e, şey arasında, beyneha yani beynel ma'lumat, bi ravabita beyneha. Yani bağ ile bilgiler arasında ortak kullanılan şeylerin düzenli olması lazım, düzenlenmesi lazım. Bir takım sembollerin, bağların, artık mesela bugün genelde derler ki mesela hani gö- görsel olan şeyler hafızaya yardımcı olabiliyor. Bir bilgiyi diyelim mesela nasıl onun zihninde hatırlatmaya çalışacağız? Bir sembolize etmeye çalışmamız lazım. Simgelerle ona ne yapmamız lazım? Anlatmaya çalışmamız lazım diyorlar. Evet, bir bilgi daha, hafızanın e, güçlen geliştirilmesi ve aynı zamanda arkadaşlar e, bilgilerin hatırlanması. El-ibtiadu an, uzaklaşmak. An kulli ma yumkinu en yüşettite intibahat tifli. Yüşettite dağıtan, intibahat tifli. Çocuğun dikkatini dağıtan şeylerden mümkün mertebe uzaklaşmak.
Bu da bir bilgi. Ve en yekûne zamanu vel mekanu münasibeyni. Zaman ve zemin diyoruz arkadaşlar. Uygun olacak. Neye uygun olacak? Litelakkil ma'lumati, bilgileri öğrenmeye, hatta yeshule tezekkuruha, hatta yusehhile tezekkuraha, her iki şeklinde ol- olabilir. Hatırlamayı kolaylaştırabilsin diye, hatta yeshule tezekkuraha, hatırlanması kolay olsun diye bilgileri öğrenmek için e, uygun zaman ve mekanın olması, zaman ve zeminin olması gerekir diyoruz arkadaşlar. Mümkün mertebede bunu da sağlamaya çalışmak lazım. Diğer bir bilgi arkadaşlar, istihdamu kullanmak, uslubi yöntem, et-tedrib alıştırma, el-müstemir sürekli alıştırma yönteminin kullanılması, vel i'adeti ve tekrar, bunlar eş anlamlı. Sürekli tekrarların yapılması, lil ma'lumati, bilgilerin sürekli tekrarlanması, sürekli alıştırma yöntemlerinin kullanılması. Hangi bilgiler? Elleti yutlabu minet-tifli tezekkuruha. Çocuk, e, çocuğun hatırlaması istenilen bilgilerin e, tekrarlanması, ondan sonra sürekli alıştırmaların yapılma yönteminin kullanılması lazım. Yani sürekli yaptığınız zaman bu artık onun hafızasında yer etmiş olur diyoruz. Bir yöntem daha arkadaşlar. En yekûne tiflu ba'iden. Çocuk uzak olması gerekir. Ba'iden an. Neden uzak olacak arkadaşlar? Anit tevetturil atifiyyi. Duygusal gerginlikten uzak olacak arkadaşlar. Duygusal gerginlik dediğimiz durum değil mi? Ve en yuazzize. Arkadaşlar azzeze kavva ile eş anlamlı arkadaşlar. Kavva yukavvi takviyeten, azzeze yuazzizu ta'zizen, bir de azzara da var arkadaşlar. Ve en yuazziruhu ve yuvakkiruhu arkadaşlar. Yuazzizel ehlu vel muallimune. Aile ve öğretmenler destekleyecek. Ledeyhi çocukta es-sikate bin nefsi. Özgüveni ne yapacak arkadaşlar? Destekleyecek. Yani özgüven sahibi olması için elinden gelen çabayı sarf edecek. Bir diğer bilgi arkadaşlar, el intibahu lil esbabi elleti tuaddi ilen nisyan. El intibahu dikkatli olmak. Lil esbabi elleti tuaddi ilen nisyan. Unutmaya neden olan, edda ile neden olmak, sevk eden, unutmaya neden olan sebepler hususunda dikkatli olunması lazım. Bu hangi sebepler unutmaya, hangi gerekçeler unutmaya neden oluyorsa bunlar için dikkatli olması lazım. Bir, Ve muhaveletu ilaciha ve muhaveletu ilaciha yani ilacil esbab, bu gerekçeleri e, tedavi etmek için çaba sarf edilmesi lazım. Muhavele çaba sarf edilmesi lazım. Muhaveletu ilaciha yani ilacil esbab diyoruz arkadaşlar. Unutmaya neden olan sebeplerin tedavi edilme çabası ve tecennubuha arkadaşlar bu sebeplerden uzaklaşılması esnâ'e ta'lîmit tifli, çocuğa eğitim verildiği esnada unutmaya neden olabilecek sebeplerden de uzaklaşmak. Tecennüp arkadaşlar yine iptiatla ile eş anlamlı arkadaşlar. Tecennebe ba'ude manasında diyoruz arkadaşlar. Evet, tecennubuha esnâ'e ta'lîmit tifli, çocuğa eğitim verdiği esnada bu sebeplerden uzak olması hususunda da ne yapacak? Aile ve öğretmenler de dikkatli olması lazım.